Merhaba arkadaşlar. Yeni bir seri ile karşınızdayız. Aslında tam da yeni sayılmaz. Önceki iki serinin devamı niteliğinde yeni bir seri. Karadeniz Kıyı İl ve İlçe Merkezleri serimiz coğrafi ayrımına göre 3 bölge halinde seri oluşturduk. Tabii coğrafi ayrımına biraz müdahalemiz oldu. Örneğin Sinop, Batı Karadeniz bölgesinde yer aldığı halde biz Sinop'u Orta Karadeniz serimize dahil ettik. Yoksa Orta Karadeniz serimizde sadece Ordu ile Samsun olacaktı. Sinoplulardan bu konuda bir tepki beklerken çok anlam veremediğim tepkiler Ordu'dan geldi. Ordu ısrarla kendilerinin Doğu Karadeniz bölgesinde olduğunu ve yanlış bilgilendirme yaptığımı iddia ettiler. Oysa Ordu'nun Kızıldere'nin doğu tarafı neredeyse %5'lik bölümü Doğu Karadeniz'de.
Halbuki Sinop'un tamamı Batı Karadeniz'de olduğu halde özellikle Türkiye'liler büyük keyifle memleket özlemlerini giderdiklerini söylediler. Bu da beni memnun etti tabii. Önemli olan zaten gurbette olanlar, memleketlerinden uzakta olanlara bir nebze olsun oraları göstermek, güncel halini göstermekti zaten benim niyetim. Karadeniz bölgesi kıyı il ve ilçeleri serimizin bu son bölümü olan Batı Karadeniz serimizde Kastamonu'nun Çatalzeytin ilçesinden giriş yapacağız. Ardından Kastamonu'nun kıyı ilçeleri olan Abana'yı, Bozkurt'u, İnebolu ve Doğanyurt'u gezip Bartın'a, Bartın'da dillere destan Amasra'sına ve nihayet Bartın merkezine geçeceğiz. Zonguldak, Kilimli, Merkez, Ereğli ve Alaplı ile Zonguldak'ı bitireceğiz. Ardından da Düzce'nin Akçakoca'sında olacağız. Doğu Karadeniz serimiz aslında Marmara bölgesinde yer alan Sakarya'nın Karasu ilçesiyle bitireceğiz. Şimdi tekrar bir tepki olabilir mi diye düşündüm bir parça ama Sakarya Marmara bölgesinde sonuçta. Ama Marmara Denizi'ne de kıyısı yok. O yüzden Marmara serisi eğer ileride yapacaksam Sakarya'yı Batı Karadeniz'de gösterip Kocaeli'nden itibaren bir Marmara bölgesi bana daha mantıklı geldi. Amacımız yeni yerleri, aslında uzun süre gitmek isteyip de bir türlü gidemediğiniz, memleketten uzak olduğunuz için gurbet hasreti, memleket hasreti çekenlere bir nebze olsun deva olmak. Umarım Batı Karadeniz serisi de hoşunuza gider. Haftaya Batı Karadeniz'in ilk bölümü Kastamonu'nun Çatalzeytin ilçesinden başlayacağız. Çatalzeytin'de görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın. Ve dostlarınızla da paylaşırsanız bizi memnun edersiniz. Daha fazla kitleye ulaşmış oluruz. Şimdiden keyifli seyirler.
Takipte kalmayı unutmayın.